Benzer vay vay ne de çiyana. Çıngıraklı yılan yılan çıktı sevdiğim, çıktı sevdiğim.
Neri sana diyor.
Evet.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeceğim.
Lavinia hoş geldin. Yeni gelen misafirlerimiz hoş geldiniz.
Seçen kişi, şarkıyı söyleyen kişi zaten bilmiş olmuyor mu?
O zaman şöyle yapıyoruz. Tamam. Ne sizden ne benden. Mikrofon atılan kişi aklına gelen ilk şarkıyı söylüyor.
Bence mantıklı.
Aa.
Tamamdır. Şu an herkes mutluysa bu etkinliğe geçiyoruz. Mikrofona yeni isimleri alabiliriz. Yukarı gelebilirsiniz arkadaşlar. Muhammed, bumerang gibisin. Attıkça geri geliyorsun. Bir başka arkadaşımızla devam edeceğiz. Gelebilirsiniz mikrofona. Abi çekingen olmayın, ne olacak? Eğleniyoruz burada. Kimse gelmek istemiyor.
Aynen öyle. Sanki bizim sesimiz de çok on numara değil.
Olan da aşağıya atlıyor.
Boktan bir sesimiz var ama söylüyoruz işte.
Prens Abetem hoş geldin.
Estağfurullah.
Oyunu anlatıyorum. Mikrofonu alan kişi aklındaki ilk şarkıyı söylemek zorunda.
Bana asla
Ta ki bir sonraki mikrofon gelene kadar ya da 30 saniye boyunca. Neri, mikrofona gelir misin artık?
ben böyleyim, ne olur bana kimse bir şey atmasın.
Özgür hoş geldin.